Merhaba arkadaşlar. Anlatım bozukluklarından anlam belirsizliği ile konumuza devam ediyoruz. Anlam belirsizliğinin bir tanımına bakalım ilk önce. Cümlede virgül ya da kişi zamirinin bulunmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Şimdi arkadaşlar bir cümle bana ne anlatmak istediğini ben anlayamıyorsam, ne demek istediğini anlayamıyorsam, virgülle ayrılmayan bir cümlede iki anlam çıkabiliyorsa bu anlam belirsizliği olur. Şimdi yine bunu örnek üzerinden bakalım. Birinci örneğimize bakalım. Yaptıklarını unuttum sanma. Şimdi burada kişi zamirinden kaynaklanan bir anlam belirsizliği var. Şimdi senin yaptıkların, onun yaptıkları diyebiliyor muyum? Hemen bakalım. Senin yaptıklarını unuttum sanma oldu. Onun yaptıklarını unuttum sanma oldu. İşte kişi zamiri kullanılmadığı için anlam olarak sana mı diyor yoksa ona mı diyor bilemiyorum. Senin de oluyor, onun da oluyor. Diğerine bakalım. Bütün işlerini ben yaptım. Senin bütün işlerini ben yaptım. Onun bütün işlerini ben yaptım. Kimin? Kişi zamiri kullanılmadığı için anlam belirsizliğinden dolayı anlatım bozukluğu yapmış olurum. Diğer örneğe bakalım. Kardeşini dün de çarşıda görmüştüm. Senin kardeşini dün de çarşıda görmüştüm oluyor. Onun kardeşini dün de karşıda görmüştüm oluyor. Yine aynı şekilde. Evet, virgülden kaynaklanan da var. Bunu virgül işlerken görmüştük. Virgülün bir özelliği de anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanılırdı. Kadın postacıya zarfı uzattı. Şimdi kadın postacı mı yoksa bir tane kadın postacıya mı zarfı uzatıyor bilemiyorum. Virgül kullanmam lazım. Burada kullanırsam kadın, bir tane kadın varmış, postacıya zarfı uzatmış demek oluyor değil mi? Ya da ben virgülü buraya koydum. Kadın postacıya zarfı uzattı. Bir başkası kadın bir postacıya zarfı uzatmış demek oluyor. En çok görülen bir örnek. Buraya da yazdım. Oku baban gibi eşek olma. Oku baban gibi eşek olma ya da oku baban gibi eşek olma diyoruz değil mi? Şimdi arkadaşlar şurada ufak bir hatırlatmam var. Bir not gibi düşünün. Karşılaştırma yanlışlığı da yapabiliyoruz bazen. O da şöyle. Kitap okumayı senden daha çok seviyorum. Senden daha çok derken ben kitap okumayı senin şahsından, kişi olarak senden mi daha çok seviyorum? Yoksa kitap okumayı ikimiz de seviyoruz ama ben senden de daha çok seviyorum demek mi istiyorum? İşte bu senden daha çok, aslında bunu hep yaparız.
Ne demek istediğimizi bilmiyoruz. Anlam karışıklığı var. Türkiye Rusya'dan çok para kazandı. Rusya'dan mı kazanmış yoksa Türkiye daha çok, hani Türkiye 1000, Rusya 500 olsun. Türkiye mi daha çok kazanmış yoksa Türkiye Rusya'dan mı daha çok kazanmış? Rusya üzerinden mi? Bilemiyorum. İki anlama da gelecek bir cümle değil mi? Ya da şuna bakalım. Bu matbaacı bizden çok para kazandı. Bizden üst olarak mı para kazanmış daha fazla yoksa bizim üzerimizden mi daha çok kazanmış? Bilemiyorum. Anlam belirsizliğim var. Evet arkadaşlar. Şimdi şu sizin ödeviniz. Bu ödevi bir yapın. Bir sonraki videomuzda da bunu cevaplayalım, olur mu? Şimdilik hoşça kalın.